Herkese selamlar, ben Ozan Koçak. Android mobil programlama derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde Encapsulation'ı göreceğiz. Encapsulation dediğimiz olay kapsülleme, kontrol altına alma, hapsetme gibi anlamları var arkadaşlar. En son kullandığımız getter, setter komutlarını tam olarak anlayamadıysanız burada daha iyi anlayacaksınız bu dersimizde. Şunları düzeltelim. Burada bunları private yapmıştık arkadaşlar. Dışarıdan erişim olmasın diye. Public yaptığımızda ne yapıyorduk? Diğer class'lardan, diğer sınıflardan rahatlıkla erişim oluyordu, değil mi? Biz de daha güvende tutmak için, daha güvenli olarak çalışmak için private kullanıyorduk. Şimdi bu private'la beraber getter ve setter'ı da daha iyi anlayacaksınız bu dersimizde. Öncelikle bir tane daha özellik ekleyelim ayakkabıya. Yani bu ayakkabının bir de cinsiyeti olsun. Hani erkek ayakkabısı mı, kadın ayakkabısı mı, çocuk ayakkabısı mı? Buna göre numara girilsin. Örneğin erkek ayakkabısı 38'den küçük olmuyor, değil mi? Genelde en küçük numara 38, en büyük de 46 diyelim örneğin. Hani bu aralarda numara girilmesini sağlayalım. Bunun için arkadaşlar yeni bir şöyle private string diyelim ve cinsiyet diyelim. Ayakkabı sınıfımızın içine yazıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bu cinsiyeti constructor'a da bağlayalım. Şöyle aşağı doğru indik. Bakın buraya this nokta cinsiyet diyelim. Şuraya da string cinsiyet. Evet arkadaşlar, bu şekilde girdiğimizde bakın şöyle, pardon, this cinsiyet eşittir cinsiyet diyeceğiz. Burada bakın one related problem diyor. Direkt bir problem ortaya çıktı. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Bizi buradaki ayakkabı metodumuzun içerisine atıyor, değil mi? Ne yapıyorduk burada? Diğer tarafta girdiğimiz bilgilerin aynı sırasıyla buraya veri giriyorduk, değil mi? Değer giriyorduk. Nike günlük beyaz 42 olarak girmişiz. Buna bir tane daha virgül atıp çift tırnak yaptığımda cinsiyetini de giriyorum arkadaşlar. Bu şekilde verileri girdik. Şunları silebiliriz şimdilik. Ne demiştik? Erkek için minimum 38 olması lazım, değil mi? Numara. Ayakkabı sınıfına geliyoruz arkadaşlar. Buradaki problem de ortadan kalktı. Set numaranın içerisine gelelim arkadaşlar. Şöyle.
set numara. Şurayı siliyorum şimdilik. Tekrardan yazacağız. Diyeceğiz ki numara 38'den küçük <clears throat> olamaz veya 46'dan büyük olamaz. Bunun için ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? If kullanmamız gerekiyor. Karar yapılarını kullanmamız gerekiyor değil mi? Görmüştük. If diyoruz. Numara küçüktür 38 ise ne diyeceğiz? Ayakkabı numarası 38'den küçük olamaz diyelim. Erkek için şöyle 38'den küçük olamaz. Else if diyoruz, değil mi? Else if numara büyüktür 46 diyelim örneğin. 48 diyelim. Neyse artık. Yine sout erkek için ayakkabı numarası 46'dan büyük olamaz. İkisi de değilse eğer, yani ne kalıyor geriye? 48 ile 38 arasında bir numara kalıyor. Else değilse this numara eşittir numara diyeceğiz, değil mi? Değilse eğer girilen numarayı this numaraya, yani buradaki numaraya eşitle. Peki arkadaşlar, geliyoruz main activity'ye. Burada ayakkabının numarasını ayarlayalım. Ayakkabı 1 nokta set numara diyelim. Örneğin 50 olsun. Tamam. Daha sonra sout ayakkabı 1 nokta get numara. Çalıştıralım emülatörümüzü. Evet arkadaşlar, emülatörümüz açıldı. Bakın, erkek için ayakkabı numarası 46'dan büyük olamaz diyor ve 42 olarak tutmaya devam ediyor. Herhangi bir değişiklik yapmadı. Eğer bunu 44 yapsaydık tekrardan çalıştırdığımızda ayakkabı numarasını 44 olarak güncellemesi gerekiyor arkadaşlar. Bakalım. Evet, Ozan 44 olarak yazdı veya 44.5'te diyebiliriz, değil mi? Double olarak tanımladığımız için.
Ayakkabı numarasını 44.5 olarak yazdırdı arkadaşlar. Encapsulation kullanımı da bu şekilde. Encapsulation ile kendi özelliklerimizi kontrol altında tutabiliyoruz değil mi özetle? Hani büyük projelerde çalışıyorsanız, büyük yazılımlar üzerinde çalışıyorsanız ve birden farklı yazılımcı çalışıyorsa bu proje üzerinde, hani kendi kodlarınızı bu şekilde kontrol altında tutabilirsiniz. İstemediğiniz bir değişiklik olmasın istiyorsanız eğer bu şekilde kontrol altında tutabiliyorsunuz encapsulation ile. Bu ders içinde anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beğenip yorum yaparsanız destek olursunuz. Görüşmek üzere.